Hocam oyun devlet tiyatrolarında oynandı ama tiyatro sahnesinde tiyatroya karşı çıkan bir oyun olarak metin hazırlanmıştı. Doğru mu? Yani tiyatronun
Tiyatro sahnesinde tiyatroya karşı çıkan demeyelim de tiyatronun bildik kendi yıllarca gelenekselliği içerisinde klişeleşmiş, gelenekselleşmiş ama aynı zamanda dogmatikleşmiş, tiyatroyu daha çok hayattan koparan, kendi düzeneği içerisinde rol yapmanın sanatı olarak bir şekilde kendini kendi kodeksi içerisinde hapsetmiş olan tiyatroya karşı diyebiliriz.
kendi düzenini. Oyun burada nasıl karşılandı? Bu bağlamda nasıl karşılandı? Yani siz yazarı olarak oyuncuya, yönetmene ve diğer tiyatro birimlerini oluşturan kişilere emanet etmek zorundasınız. Bu açmazı yaşadılar mı? Ben bunu merak ediyorum yani. Onları zorlayacak bir cevapsa vermeye gerek yok ama orada bir anlama süreci olmuştur yani o.
Oyuncular, evet, yani oyuncuların büyük bir kısmı anlamadılar ve çok büyük bir zorluk çektiler. Yani bu nasıl bir oyun? Yani biz bu oyunu niye oynuyoruz? Böyle bir oyun mu olur? Falan gibi tepkileri oldu. Bazı oyuncular, isim vermeden o yüzden konuşuyorum, espriyi kavradılar. Bunun klasik geleneksel temsil tiyatrosundan uzak bir şey olduğunu. Hatta kendileri söylediler bunu. Biz zaten bıkmıştık. Tarihsel şu kişiliği, yok bu kişiliği, yok şunu, yok bunu temsil edip durmaktan yorulmuştuk. Avrupa'nın klasik bir takım oyunlarını 10 yıllar boyunca tekrar edip durmaktan da bıkmıştık. Bu oyun bize iyi geldi, nefes aldık. Tekrar tiyatronun nasıl bir şey olması gerektiğine dair en azından soru sorar hale geldik diye takdirlerini sunan oyuncu arkadaşlarımız var. Hakeza yönetmenin de zaten klasik dramaturjik kalıpları içerisinde hapsolmuş Tiyatrodan kurtulmak isteyen bir kişi olduğu için durumun farkına vardı. Tabii ama bu kurtulmanın veya oradan çıkmanın da bir bedeli var. Oradan çıkınca, o kodeksin içerisinden çıkınca nereye gideceksin? Varacağın bir yer var mı? Soruları da var. Yani bir şeye karşı çıkmak yetmiyor çünkü. Niçin karşı çıktığını bilmek gerekiyor ve yerine de bir şey koymak gerekiyor. Ya da karşısına bir şey koymak gerekiyor. Karşı çıktığınız şeyin karşısına bir şey koymadan karşı çıkmak anlamsız. Belki oyunun o klasik kendi dramaturjik kalıpları içerisinde hapsolmuş tiyatroya karşı çıkan karşı çıkışı anlaşıldı da karşı çıkışının ruhunu anlamakta. Hani yerine ne koydu, ne söylemek istiyor peki, nasıl bir tiyatro o zaman? Bu tiyatroya son vereceksek o zaman nasıl bir tiyatro yapmalıyız? Sorusunu anlamakta birazcık belki hani zorlandıklarını söyleyebiliriz.